Herkese merhaba arkadaşlar. Rıfkı Oyunda kanalımıza hoş geldiniz. Stumble Guys'la birlikteyiz. Şöyle anlatayım ben size kısaca oyunu. Çok eğlenceli bir oyun. Parkurlar var. Rastgele parkurlar çıkıyor. O parkurlarda ilerlemeye, ilk on altıya, ilk sekize kalmaya ve finalde de coinleri, e, claimleri, puanları kazanmaya bakıyoruz. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımızı da kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz ve o zaman fazla da lafı uzatmadan oyunumuz başlasın. Böyle bir çarkımız var. Bu çark dönüyor arkadaşlar. Dönüyor, dönüyor, dönüyor. En son size bir parkur sunuyor. Burada neymiş bakalım parkurun adı? O
Hadi. Hadi anlat hadi. Bana bakma, seni çekiyor. Hadi hadi konuş. Hadi. Hadi.
parkurda yukarıdan gösteriyor. Bombalar fırlayacak, çarklar dönecek.
Şimdi radyoda Zeki Müren şarkı söylemiyor mu?
Söylüyor.
İşte onu söylerken hem dinleyip hem göreceksiniz aynı anda.
Peki Zeki Müren de bizi görecek mi?
Biz de bu arada finişe varmaya çalışacağız. Bakalım bakalım oyunumuz gelsin. Neler olacak neler. Böyle elli kişi birden <laughs> koşuyoruz. Of, çok kötü çarptı. Ee, adam şuradan bir geçebilir. Allah Allah, uzaya göndermesin beni. <laughs> Şuradan aradan geçtik bakalım. Çok eğlenceli bir oyun. Bomba bomba geliyor. Bu bombalar patlayınca da bir enteresan yerlere gönderiyor bizi. Evet şuradan uf vallahi ay beyin zerzefisi geçirdim resmen. Şuradan şöyle kenardan kenardan kaçmaya çalışalım. Herkes vardı. on altıdan daha henüz hiç kimse varmamış finişe. İnşallah biz varır mıyız? Birazcık zor görünüyor ama <laughs> ilk oyun için gayet aslında iyi gidiyorum. Biraz daha şu kenarlardan, evet şu kenarda köşeden de dört kişi vardı. Biz yetişebilir miyiz? Şuradan köprüden geçelim. Bombalar patlamadan koş oğlum koş. Finişe vardık ve ilk oyunumuzda finişe vardık. on üçüncü olduk galiba. Evet, on üçüncü olduk. Gayet başarılıyız. Bakalım bir sonraki oyunda. Ha buradan evet elenenleri gönderiyorlar. Biz burada kaldık. Bakalım ikinci roundda neler olacak, ne çıkacak. Çarkımız döndü, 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 döndü. Biraz fazla <laughs> döndü, dön, durdu. Ee, böyle bir adaya düştük. Bu adada herhalde bir atraksiyonlar olacak.
Sakin ol Arif. Düşmanlık için gelmedik.
Gezegen gezegen beni mi kovalıyorsunuz lan? Şuna bak, bızdığı da getirmiş.
Saçmalama, at o sopayı.
Sopaya güvenen kim lan?
Arif abi şunu iki ellilik yapacağım baba.
Dur bakalım.
Şu köpek balıkları mı saldıracak acaba? Şuraya toplanalım da herkesin yaptığını yapalım. Herhalde ölmemek için elimizden geleni. He, bombalar gönderiyorlar. O bombaların patlayacak. Evet, patladı, kare gidiyor. Onun içinden suya düşmemeye çalışacağız galiba. Öyle anladığım kadarıyla, evet. Herkes burada duruyor. Orası acaba patlamıyor mu? Of, ben çok action hareketliyim. Herkes stabil duruyor. Bombalara göre hareket ediyorlar galiba. Ben de stabil durayım. Şöyle sabit durayım. Allah'a bomba geldi. Kaç oğlum kaç. Nasıl kaydım oraya ya? İkinci roundu geçince daha da elenenler oluyor. Daha az kişiyle yarışıyorsunuz. İşte en son finalde herkesi eleyip birinci olmaya bakıyoruz. Yine çarkımız döndü. Bakalım bu sefer ne çıkacak? Şöyle değişik değişik oyunlar çıksın. Hep aynısı çıkmasın. Oo, bu neymiş? Buna bakalım. Lazerler mi şunlar? Yok, lazer. Lazere de benziyor. Evet, lazer. E. Hadi bakalım. He, bloklar geliyor. İyi, tamam. E, şu blokların arasından böyle geçeceğiz. O bizi sürükleyip atıyor herhalde aşağıya. E, atılmayanlardan ilk daha birinci blok sürüklenişinde iki kişi aşağıya gitmiş. Başarılı bir şekilde bu bölümü geçebilirsek bakalım ikinci parkurda neler yapacağız. İnşallah geçeriz. Dur bakalım. Bunları neye göre kırıyor? He, çatlak olanlar kırılıyor. Allah Allah. Son anda sıyırdım. Beş kişi altı kişi gitmiş. E, biz gitmeyelim. Şöyle sağlam bir... Oo, tokatlıyorlar falan bizi. Vallahi yumruk mu atıyorlar? Ne yapıyorlar? Bir şey oluyor, böyle beni ittiriyor birileri. Çok kalabalığız. Altı kişi gitti. Ben hala gitmeyenlerdenim. Şöyle geliyor. So, so, evet, sola doğru kaçayım. Şuradan altından daha geçtim. Geçtik vallahi. Oh, şuradan. yedi, sekiz, on. Hadi. Ee, bunda da eğlenmezsek herhalde büyük ihtimalle üç dört kişi daha gider. Vallahi vallahi. E, on dört, on beş. İkinci rounda geçtik. Bakalım neler olacak. İkinci roundda ne çıkacak bakalım. Parkur. Parkurumuz çok önemli. Kolay bir parkur olursa geçebilirim. Eğer kolay değilse yandık. Bakalım. Aa, üst üste iki tane aynı geldi. E de bir kolay geçtik. Yine başarabiliriz diye ümit ediyorum da bakalım. Aslında çok da kolay değil. Burada şöyle bir şeyler oluyor. Sen, e, seni millet itiyor. It, böyle yumruk atıyor falan, tekmeliyor, bir şey yapıyor. Sen kayıyorsun. Bak hiçbir şey yok şimdi. Böyle yürürken birisi bir tekme atıyor. Hop düşüyorsun. O kendini toparlayıp da aradan geçesiye kadar şuradan aradan aradan yavaş yavaş da geçemedik. Aradan geçemedik. Olsun, sağlık olsun. Parkur var. Mümkün olduğunca size çok parkur göstermeye çalışacağım. Bir karakter seçelim bakalım hangi karakter gelecek. Hangi karakter?
Mistik, mitik, ama çok mitik var. Special, mitik yani. Ne olsun, ne yapalım? Mitik, sevmetik yüz on beşten otuz yedi tane yapmışız. Yani skinimizi değiştirebiliyoruz. Karakterimizin şeklini, şemalini değiştirebiliyoruz. Elbiseler falan giyiyor. Gördünüz belki biraz önce bir iskeletor vardı. O iskeletor mesela demek ki çarkı çevirmiş, bol bol oynamış, kazanmış. Çok güzel bir oyun, çok eğlenceli. Benim çok hoşuma gitti. Umarım siz de beğenirsiniz. Oo, Amerika, bildiğin Amerikan futbolu. Orada kale de var, Amerikan futbolu kalesi. Oradan finish'e gelebiliriz. Yapıştırdı bize. İyi, denize düşmedik. Şuralardan, kenarlardan topları da fırlatıyorlar. Şöyle kenardan, köşeden, ay, e, şuralardan, aralardan, derelerden sola sola en iyisi e, top vurdu. Olsun, sağlık olsun. Şuradan kenarlardan en köşede bu abi ne kadar bak böyle body body gidiyor orada köşelerden. O en temizi köşe. Şimdi çözdüm ben olayı. Nazar değdirdik. Kendimize nazar değdirdik. Neyse, o ortadan attı bizi. Tamam. Çok da geriye göndermedi. Kenarlara gitseydim, kenarlara gitseydim. Neyse bu sağdan gidiyorum. sekiz kişi, on kişi, dokuz kişi, on kişi, on bir, on iki. Girdim. Girdim. Keyril kaldı orada. Garibim oraya kadar geldi ama on altı tamamlanınca tık, dükkan kapanıyor. Biz kaldık. İkinci roundda Keyril, üzüldüm Keyril için ya. Oraya kadar geldi garibim.
Özür dilemeye geldik Arif. Hatamızı anladık. Sevenleri ayırmak günahmış. Onu öğrendik. Mapusta kaldık. Dört duvar arasında. İnsan dört duvar arasında kendini dinliyor. Kendinle hesaplaşıyor. Ben ne...
Emek sarf etti. Bakalım ikinci roundda neymiş bu uzay. Uzay gayet uzay boşluğunda. Oo, güzel parkur. Vallahi çok hoşuma gitti. Hadi bakalım şöyle hoplaya zıplaya şu radarlardan, yükseklerden, şuradan ok bu tarafı gösteriyor. Tamam, he, oklar var. Oklara göre hareket edeceğiz. Şuradan tamam. Ee, çok mu fazla yok, gitmemiş, tamam. Şu aradan. Ee, ikinci basınca bir daha uçuyor. Evet, süper. Ee, erken basmadım. Allah, ikinciyi erken bastım. Neyse. Oo, da gidiyorum valla. Tamam, sakin sakin. Başarabilirsin. Bir daha vuracak. Bir daha şimdi. Şimdi bir daha. Heh. Tamam. İyi, artık çarpma. Şurada köşeden. Bir daha zıpladık mıydı? E, o Uranüs, Merkür, Jüpiter. Hop şuradan şöyle koşa koşa. Abi geriye <laughs> ters yöne koşunca geriye attı kendisini. Ee, biz şöyle devam edelim. Şuradan şuradan kestirmeden yetişemeyeceğim diye bir daha iki kere bastım space'e. Şuradan bir daha zıplayalım. Abiyle çarpışa çarpışa gidiyor. Sakın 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 ittirme beni. Bir daha. Ucundan. Allah'ım çok güzel oldu. Evet, buradan bizi fırlatacak. Tükürdü bizi. Hadi bakalım, hadi başardık galiba. Çok az kaldı. Hadi oğlum. Hadi oğlum. sekiz kişiden iki kişisi girmiş. İkinci parkuru bitiririz. Ay düşmedi. Buradan düşmeden. Finish. Finish şurada. Allah'ım. Allah'ım. sekiz, üç, üç. Dördüncü olduk.
Çok iyi. Başardık. Bu kimmiş? Diğer oyuncuları gösteriyor. Ay sekiz kişi oldu tabii. Onlar gelemedi. Neyse. Oo, ikinci roundu da geçtik. Üçüncü rounda kaldık. Heyecanlıyım. Bakayım. Güzel. Kolay bir round çıkarsa parkur. Ha, bu parkur. Aslında biraz önce geçmiştik. Geçebilmiş miydik? Yok ya, bunda düşmüştüm ben. Her yerden bomba geliyor burada da canım. Çok mu hareketliyim? Çok hareketli olduğum için mi düşüyorum? Anlamadım ki ama çok hareket etmeyince de az kişiyiz gerçi. Alan büyük. Hadi oğlum. Başarabilirsin. Bombalardan kaçacağız. Alt tarafı. Çok basit. Çok basit bir şey yapacağız. Hadi Rıfkıcığım. Bu arada Eymen C yedi yüz yetmiş yedi arkadaşlar benim oğlumun profil ismi. Ne derler? Bazen o açık oluyor. Onunla oynuyorum. O çünkü benden hariç oynadığı için onun oynadığı oyunlara da bakıyorum. Bu eğlenceli olanları oynuyorum. O burada bayağı bir geliştirmiş karakterini. dört kişi, yedi kişi. Allah, direkt suya patladık ya.
Efendi ne oldu burada?
Ya buradan ise iki tane velet, biri buradan girdi, biri aşağıdan çıktı. Burada kapıştılar, burada geldiler. Sen mi bana, ben mi sana derken buradan kavga ede evde geldiler. Burada çocuk kafasına çaktı, ötekini havada yakalamamla hava bir koydum. O, o öbür tarafa doğru yuvarlanıyor. Öteki çocuğa da tokadı çaktım. O da koridora doğru giderken vazo sallan sallan.
Direkt suya patladık ya. Bakalım. O da aranıyor. Şimdi parkur, hangi parkur gelecek? Şöyle değişik bir parkur gelsin. Bilmediğimiz, daha önce çıkmayanlardan. En çok istediğim öyle bir şey. Çünkü sürekli aynı parkuru oynamak da videoyu sıkıcı hale getirebilir. Yine böyle uzun uzun döndü. Aha, yengeçli parkur çıktı. Yengeçler mi? Bu yengeçler bizi kesin yer. Vallahi kıtlarlar böyle. Şuradan, şuralardan, sağdan, sağdan. Evet, şuralardan şöyle herkesin gittiği yerden gidiyorum ama hop. Evet, şuralardan arkadaşlar birkaçınız denize düşseniz ya. Şöyle ben düşmeyeyim. Şöyle geçeyim. Evet, yengeçler ısırmadan. İyi, yengeçler hep aynı yere doğru gidiyor. Oy, deniz. Evet, ben denize düştüm. Demek ki kimseye kötü temennide <laughs> bulunmayacaksın. Başına geliyor. Allah Allah. Eee ne oldu? Toprak kayıyor, deniz oluyor. Çok enteresan. O zaman şöyle birazcık bekleyelim. Ha. Bekleyelim. Şimdi koşalım. Şimdi koşalım. O demek ki bir gelgit olayı oluyor. O arada denize düşmemek gerek ya. Millet vardı mı? Yok, kimse varmamış. Daha acele etmeye gerek yok. Biraz bekle. Çok geride kaldı baba ya. Çok bir kişi kaldı. Bir kişi vardı. Koş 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 koş. Evet, burada, burada, burada herhalde burası toprak kaymaz. E, şurası kayıyor. Koş koş koş. Yengeç, yengeç. E, şuradan sağdan bekle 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 bekle. Evet, son anda toprak oldu. Şuradan üstten çıkınca on kişi gelmiş. Allah'ım, düşmeden şuradan finish nerede? Finish nerede? Başardık. Burası finish. Uh!
Huh! Nefesim kesildi. Elenenler gidiyor. Son anda başardık var ya. Son anda başardık. İkinci roundda bakalım neresi çıkacak. Yine dönüyor çark. Oo, bu neymiş? Yukarıdan aşağı mı düşüyoruz? Yukarıdan mı bizi bırakıyor? Ha, evet vallahi yukarıdan bırakıyor. Ee, en son aşağıya inen mi olacağız? Hop bastığımız gidiyor vallahi. Eyvah eyvah eyvah. Bastığımız gidiyor. Heh. Ne kadar yukarıda kalırsa o kadar iyi kalma. Oğlum şundan şundan. Eğlendik mi? Eğlendik. Direkt eğlendik ya. Bir hak daha vereydin ya o kanaldan. Tamam, oyunun mantığını anladım o parkurun. O da güzelmiş. Güzel, değişik. Yukarıda kalan başarıyor. Altta kalanın canı çıksın demişler yani. Tamam, sıkıntı yok. Bakalım hangi parkur çıkacak. Çark da çok eğlenceli oluyor. Oo, uzaylar, muzaylar, uzaylılar. Çok güzel bir parkurdur bakalım. Bunlar bizi ışınlıyor mu acaba? Yeşil yeşil aşağıya. Evet, ışınlıyor. Işınlayıp geri mi atıyor? Yok, sağa sola rastgele atıyor. <laughs> Gemiye çarptık. Ay, düşmeseydik iyiydi. Neyse, başa attı bizi. Oo, bu tarafta da lazerler var. Hmm, değişik bir oyun. Çarpmadan şuradan yine köşeden. Ha tamam, buradan da devam ediliyor. Millet asansör sırası bekliyor. Vallahi kafayı sıkıştırıyorduk. Lazerin üstünden atladık. Uçan gemi geliyor, uzaylı geliyor, uzaylı gemisi attı beni, nerelere attı. Heh, şurada da bir asansör var. Şuradan, şuradan bekleyelim. Yukarı çıkalım. Ah, iki kişi bindik. Koş oğlum koş. Tamam, buradan da geldik. Bunu başaracağız mı bakalım. Bu on altı kişiden daha hiç kimse girmemiş. Devam, devam kanka, devam. Şuradan, şuradan, soldan. Şu yokuşları çıkalım. Geliyor uzay gemisi geliyor. Aa, alma beni, alma beni. Aldı vallahi. Ay, ta nereye attı ya. Ne kadar yol kat ettim. Al da ileri at bari sen de. Yok, o da geri attı. Ben uçarak geri geldim. Of, nefesim daraldı. Soldan gidelim. Soldan. Abi her taraf uzay gemisi. Düştük aşağıya. Nereye attı beni? Geriye mi gidiyorum ben? Yok, aynı yer. Oho, altı kişi girdi bile. Hadi oğlum, başarabilir misin? Çok geriye atıyor ya. Oo, biz burayı başaramayacağız galiba. Yedi kişi girdi. Hadi oğlum. Vazgeçme hemen. Devam, devam. İyi, kapamadan. Şurada sağdan. Kapınca da devam mı ediyor üstümde? Gidiyordun. He, giderek beni geri atıyor. Heh, bundan da kurtuldum. Lazerler, mazerler. Bu neydi? Ölme. Ay, lazerler. Uzay gemisi. Vay be. Ben biliyordum, çok yavaş ilerledik. Neyse, eğlendik. Olsun, sağlık olsun. Her bölümü geçseydik bu kadar eğlenceli olmazdı. Gayet eğleniyorum. Çok iyi. Siz de eğleniyorsunuzdur umarım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Eğer bu videomuz yüz like olursa Stumble Guys'ın yeni bölümü gelecek. Yeni parkurlar eklenecekmiş, onu duydum.
Ya baba
Gel, gel seni bir öpeyim.
Oynamam arkadaşlar.
Şakir abi seni de öpeyim.
Her seferinde böyle zor.
Niye öptün lan? Su getirin, yüzümü yıkayacağım.
Yeni parkurları da hep birlikte oynarız. Bakalım şimdiki parkurumuz ne? Oo, bu ne? Bakalım dönen ağaçlar, delikler, çikolata havuzları. Bakalım şuralardan şöyle geçelim. İyi, burası kolay demeyeceğim. Maşallah dediğim iki ay yaşıyor benim şuralardan. Niye oradan gidiyorsam şuradan düz yoldan. Ama millet bayağı yol aldı ha. Şöyle koş oğlum koş. Bunun koşması, uçması, kaçması yok mu? Neyse. Burada millet dökülüyor. <laughs> Eyvah eyvah. Eyvah yukarı doğru. İyi yukarı yukarı yukarı. Yukarı. Bir daha. Bu, bu, bu bölüm çok zormuş. Hadi oğlum. Bu sefer başarabilirsin. Ortadan ortadan. Yürü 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 yürü. Koş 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 koş. Uçmam mı lazım anlamadım ki. Koş koş. Uç uç. Öbür tarafa. Ee, şuradan başardım. Ağacı geçtim. İlk ağacı geçince ikinci ağacı da geçeriz demek ki. Yolu öğrendim mi acaba? Nasıl geçebileceğini. Yukarı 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 çok hızlı dönüyor. Allah gittik. İkinci ağacın mı başından direkt denize atladım ya. Ay geri git, geri mi gidiyorum? Geri gidiyorum galiba. Millet oradan gel. Oğlum nereye gidiyorum ben? Geri gidiyorum. Geri mi? Yo geri. Evet evet millet bu tarafa koşuyor. Koş oğlum. on kişi vardı bile. Allah geç kaldık. Millet nasıl gidiyor ya? Şap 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 denk gelmesi lazım galiba. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Onlardan da düşenler olur. on üç kişi varmış. Allah, bunu da başaramayacağız galiba. Dur şu kanalı geçsin. Ne kanalı ne kanalı. Bitti. Herkes vardı.
Korku filmlerinde bir iki tema vardır işte. İp atlarlar be. Fi, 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 Mary. Aa biri öldü. E o kadar ip atlarsan biri ölecek yani.
Bir ben varamadım. Devam. Puanlarımızı alalım. Yeni bir parkur. Değişik parkurlar hoşuma gitti. Uzaylı da güzeldi. Bu ağaçlı da güzel ama zor, bayağı zor. Oo, boyalı badanalı. Hmm, bayılırım. Ya güzel bir parkur. Burada bakalım ne yapacağız. He, badana fırçalardan kaçacağız. Hop! Direkt, direkt daha koştuk mor boyaya. Evet, bu abi bize vurdu. Vurduğunda bayağı ittiriyor bizi. Neyse, devam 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 hızlı. Oradan da aşağı ittiriyor. Nasıl geçeceğiz biz burayı ya? Çok şeyi iyi ayarlamamız lazım. Böyle o tarafa giderken bizim... Evet tamamdır. Bir daha deneyelim. Hop. Yok. Geç, geç girdim. Geç girdim oraya.
Daha varan yok oğlum. Sakin. Sakin. Atlarken atladık. Tamam. Devam. Vazgeçmek yok. Hop. Bekle. Burada bekle. Ha, ha. Erken. Erken mi? Ya işte böyle işte. Oo, daha bir de bunun bu zorlukları iyi. Şey, badana fırçasının arkasından gönderdi. Bekle. Bekle. Oo, bu da fırlatıyormuş çarpı. Vay. Bekleyelim. Bekleseydik fırlatsaydık keşke. Dur bakalım. Acele etme. Acele etme. Aşağı düş. Sağa doğru. Abi sağa doğru da seni tekrar çeviriyor. Şurada beklesek aslında ne olur ki? Geçtik. Tamam. Devam. Burada düşme bari. Burada da düşmedik. Bu badanalarda sol. Iı, burada da boya varmış. Sol. Sağ yapacağız işte ya. Aman be. Ef. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi denk geldik vallahi. Burada yürümesi de zor ha. Kaydırıyor mu? Ne yapıyor? on iki kişi vardı. Var amacız. Herkes koşturuyor. Oo, koşan koşana vardılar. Bitti. Of, ilk bölümde, ilk o badanalı fırçalı bölümde çok zaman kaybettik.
Basamaklardan top yuvarlanması vardır. Zemin kata doğru top yuvarlanır, illa biri ölür. Topu alsana. Ben niye ölüyorum lan, sen al.
Ne çıkacak karşımıza? Hangi parkur? Hangi parkur? Durmuyordu. Oo, kaydıraklı parkur. Hem de sifon var. Oo, çok bayılırım, bayılırım. Şöyle hadi bakalım askerler. İlk hedefiniz, ilk hedefiniz Akdeniz. Devam. Varacak. Şuradan hoplaya zıplaya erken bu. Evet, erken zıpladık. Vazgeçmek yok. Şu baga girmiş, orada kalmış garibim. Geçtik. Düşme. Yavaş. Yönünü düzelt. Şuradan soldan. Ha, burası zıplama trombolin. Hop. Yetişemedik. En başa atma. Tamam, buradan olur. Hop. Aha. Kaydırak. Sanki beş yıldızlı otelde gibi hissettim kendimi. Gayet güzel de kayıyorsun. Sağ sol sağ sol. Hop. Üstünden bir daha hop. Erken bastım. Uf, kafam gitti. <laughs> Neyse, sifon sifon. Şuradan da yırttık. Ee, şuradan bir daha. Çok iyi gidiyoruz. Bunu finişler miyiz? Bence. Ih! Çok sert direkt çarpıya çarptım. Buradan geçtik. Hadi oğlum hadi. Altı kişi vardı. Hadi bunu başarabilirsin. Biraz daha acele et. Ih! altı, on bir hadi. Hadi. O daha varmış yolumuz ya. Trombolin. Aa, buradan geçince bitiyormuş. Finish burası mıymış ya? Başardık. Süper. Kimler eğleniyor bakalım. Biz en arkadayız. Başardık. Kaldık. Böyle altın sarısı. Herkes altın sarısı. Değişik bir elbise giyeyim ben. Evet, bu da değişik bir parkurmuş.
Bunda amaç trombolin mi bunlar? Trombolin. Hoplaya zıplaya, hoplayamadan piu oldu, hoplayamadım bile daha ilk daha şeyden hop hop. İkinci kez de basmadık. Evet. Bu sefer başaracağız. Hadi oğlum. Şurada hop hop. Yok abi, ikinciye nerede bu? Acaba sol tarafa mı atlasam? Dimdirek oraya attı. Evet, sola doğru atlıyorlar. Hop hop. I, ı. Evet. Aa, geçtim mi? Geçtim. Oo, orası bayağı zormuş. Burada ne yapıyor? Ha, burası geri üflüyor beni. altı, sekiz. Buraya yürüyemeyeceğiz. sekiz kişiden altısı girmiş zaten. Evet. Hemen anlıyorum. Yukarıya bakıyorum. Oho, sekiz kişiden altısı girmiş. İkinci roundda elendi. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Videomuza mutlaka like atıp yorum yapın. Bize destek olmanızı çok canı gönülden istiyoruz. Yepyeni bir kanalız. İnşallah büyüyüp gelişeceğiz hep birlikte. Bu niye bu kadar? Heh, bağlandı. Hep birlikte çok büyük bir aile olacağız. Bu videoları izleyip gülüp hatırlayacağız. Vay be, zamanında beş yüz abone ile üç yüz abone ile yayınlar yapıyorduk diye. O zaman da inşallah beş yüz bin abonemiz Pati T V gibi olur. Videolardaki yorumlarınıza mutlaka cevap yazıyorum arkadaşlar. Yorum yazmayı eksik etmeyin. E, yine aynı geldi. Neydi bu? Top gönderiyorlar, patlıyoruz falan. Dur bunu, burayı görmüştük ya. Neyse. Dur bakalım. Belki bu sefer başarırız. Oo, direkt on altı kişiden yedi kişisi düştü denize. Ne çabuk düştü ya. Dur biz düşmeyelim bari. Başarabilir miyiz? Bayağı fazla bomba gönderiyorlar. Oo, şu abi bildiğin denizin içine bir girdi çıktı. Evet gitti, iskelet de gitti. Süpermen öyle duruyor sabit. Süpermen havada uçuyor. Aa, Süpermen gözümün önünde intihar etti bildiğin. İnanamıyorum, ilk defa geçiyorum burayı. <laughs> Çok iyi. İkinci round'a kaldık. Bakalım, hopluyoruz, zıplıyoruz, eğleniyoruz. Çok kendime inanamadım. Bir anda fıt fıt herkes çok hızlı düştü herkes. Ya bu oyunu, bu oyunda başarılıydım. Bu oyunda başarılıyız. Bunu çözmüştüm ama bir tanesinde saçma sapan düştük videonun başında. Şuradan, e, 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 şuradan he. Çok ufak kanallar açıyor. Çok da ileri gitmemek lazım. He, şöyle kenarlarda ne ileride ne geride. Böyle ortada duracaksın. Aynı askerlik gibi. Şuradan geçtik mi? Şuradan da geçtik. İki kişi düşmüş daha. Çok da hızlı gidince löp diye ön taraftan düşsem ne kadar komedi olur değil mi? Millet geriden ıı, kaydık.
Millet geriden düşüyor, biz önden düşüyoruz. sekiz kişiden dört kişisi düşmüş. Bak bak bak. Tekme attı bana, görüyor musun? Bak. Ee, zıpla oğlum. Oo, sekizde dört, sekizde beş, sekizde altı. Hadi başarabilirsin oğlum. Hadi bak başar. Evet, son round mu diyorlar? üç, evet. üç, üç, altı, sekiz kişiyiz. sekiz kişi kaldık son roundda bakalım. Bunu da başarırsak kaç kişi kaldı? dört kişi mi eğleniyor acaba burada? Oo, burası değişik. Barbie, Barbie'nin adası. Barbie adası. Hadi bakalım. Hmm, burada buz, banana. Muzcuk. Arkamda kal. Bu nasıl benden hızlı koşuyor ya? Gerimdeydi. Bunun bir taktiği tekniği var. Hop! Atlayamadık. Geç bastım. Bir daha. Kaydım Allah. Ya şuradan. Heh. İyi sıyırdım. Şurada, şurada, şuradan, şurada top var. Orada top var. E topu aldım. Tamam, ben de aldım. Gol mü atacağız? Ne yapacağız? Ee, yok. Gol atmıyoruz. Ne yapıyoruz? Aa, pembe ok gösteriyor. Oraya doğru götür. Git oğlum git. Neymiş bunun amacı neymiş? Topu ne yapacağız? Ne yapacağız? Bu topu suya düşme. İyi, topla birlikte muz da gidiyor. Muzun topu nerede ya? Aa, ne amaç neymiş ki burada anlamadım. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Tekrardan hatırlatıyorum. Videomuza like atmayı, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Okullar yeni açıldı. Eğitim hayatınızda başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.